Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. A yüz birdeyim, biraz geç kaldım. Ee, gelmekte biraz akşam oldu tabii ama gösterebildiğim kadar şimdi sizlere göstereceğim. Bu şekilde bir ürün var. Şöyle kısaca hızlı bir şekilde gezip sizlere göstermek istiyorum. Tavalar var, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bıçaklar var bu şekilde. Ve burada kutularda yine, yine bu şekilde bıçaklar var. Geziyorum. Neler var? Bu şekilde yine, e, naylon kaplar. Devam ediyorum. Şu şekilde benim de çok hoşuma giden bir piknik ürünü var burada. Fiyatı ne kadarmış? Üçlü. Şu galiba. Evet, yirmi iki doksan üç lira. Bana da yardımcı olan bir A yüz bir elemanı var sağ olsun. Hatta ışık tutuyor şu anda. Kendisine teşekkür ediyoruz. Çok kibarlar. Klozetler, çocuk klozetleri. Şimdi geçiyoruz yavaş yavaş. Altta neler var? Neler gelmiş. Aynı şekilde şu şekilde benim de çok sevdiğim, e, her işe yarayan bir kabı var, kabımız var. Erzak kabı. yedi elliye gelmiş. E, köfteci maşası var, e, ve renkli plastik tabaklar var bu şekilde. Gırgırlar. Evet. Şimdi yavaş yavaş şöyle geçelim. Ve çocuklar için lisanslı ürünler gelmiş. Ürünleri gerçekten bence kaliteli. Sayıları öğreniyorum var. Almak isteyenler varsa alfabe sayıları öğreniyorum. on bir liraya, on doksan beş liraya. Lisanslı puzzle'lar var. Yine on bir doksan beş liraya. Ve oyuncak doktor makyaj seti var. Sanırım o da bitmiş. Ee, ama diğer A yüz birlerde bulabilirsiniz. Şu şekilde çok güzel, çok cici oyuncaklar var. Gidip fazla fazla paralar vermenize gerek yok. Gayet güzel. Su tabancaları ve şimdi bir de karşı tarafa gezelim bakalım. O, oval servis tabakları şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde gayet güzel ve on dört doksan beş sadece. Tatlı tabağı var, beş doksan beşten dört doksan beşe düşmüş. Çeşitli renkleri de var yine. Ve servis tabakları var. Gerçekten çok çok güzel gör-, gördüğünüz gibi tabaklar. Ve servis tabağı bu on dört doksan beş gösterdiğim. on, on doksan beşe var, yedi doksan beşe var, on dokuz doksan beşe var. Sanırım on dokuz doksan beş olan şu görmüş olduğunuz kayık tabaklar.
Ve burada şu şekilde her işe kullanacaksınız. Malzemelerimiz var. Başkalar var. Şöyle göstereyim. Ve çok cici burada tuzluk tarzı plastik ürünler var. Evet, bu şekilde saat. Ee, dekoratif masa saati ne kadarmış? on üç doksan beş liraymış. Ve mobil uyumlu mikrofon var burada. Almak isteyenlere. Ve teleskop altmış dokuz liraya. Şu şekilde göstereyim. Ve plastik ürünler. Şöyle çok güzel iç içe. Ee, çok da uygun, beş lira sadece. Gidip alabilirsiniz. Başka neler var? Ee, ve tepsiler var. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Ve cam kaplar var. Şöyle geçiyorum. İçeriye geçeceğim. Şu şekilde. Almak istediğiniz varsa şu dikiş, e, bunlar çok işe yarıyor bence. Hemen söküğünüz varsa bunları dikebilirsiniz. Bunun fiyatı ne kadar? Elde dikiş makinesi kırk dokuz doksan beş liraymış. Fiyatı da burada gördüm. Yine e, bebek yarım kollu çıt çıtlı e, ikili atletler var. Ve pijama takımları var bebeklere yine. Sürgeçler ve çok güzel, çok cici pijama takımları. on beş doksan beşe, on, on altı elliye bu şekilde. Hatta bir tanesini açmışlar. Biz de açalım. Açmışlar madem. Şu şekilde gösterebilirim size. Evet, açtıkları için ben size gösteriyorum. Yoksa açmayacaktım. Bu şekilde. Ve burada ne var? Burada da yarım fermuarlı polarlar gelmiş. Gördüğünüz gibi. Ve içeriye doğru geçelim. Ha, buralarda da var ürünler. Büyük kaplar, terlikler görüldüğü gibi. Şimdi tabii ki büyük ürünler de var. Liver. Bu şekilde televizyon gelmiş. Bunun özelliği nedir?
Ama her özelliği var.
Televizyon nedir?
İnterneti var, Wi-Fi'si var, enerji tasarrufu var, U S B girişi var, medya player var, kulaklık çıkışı girişi var.
Hı hı.
dört K.
Evet, eğer almak isteyenler A yüz bir en yakın A yüz bir mağazalarına gidip alabilirler. Teşekkür ederiz. Heh, şuradan içeriye doğru girelim. Buradan içeriye giriş yapıyorum. Normal A yüz bir, diğer şeyler yine A.
Çevirelim şunu.
Buraya ver bize. İki tane şey oldu. Tamam.